Merhaba bahçeseverler. Yeni bir videoyla beraberiz. Evet, artık yaz bitti. Sonbahardayız ve kışa doğru geliyoruz. Ee, özellikle İç Anadolu bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız, bahçe severler artık bahçelerde ekim dikim yapamayacaktır. Balkonlarımızda ve evimizde saksıda ürünlerimizi yetiştireceğiz bu kış. Şimdi şöyle bir domates fidelerimizi, tohumlarımızı geçen hafta ben diktim. Bunlar çeri. Bakın şöyle çıktı. Şöyle gösterelim. Boylarını göstereyim. Şu anda gelişimleri iyi. Şu şekilde yaprak, ikinci yapraklar çıkmaya başladı. Bunları biraz daha boy attıktan sonra, yani şöyle diyeyim, şu seviyeye geldik, şöyle yapayım, şu seviyeye geldikten sonra artık fidelerimizi esas saksılarımıza alacağız.
Ee, domateslerimizi dikmiştik. Şu anda domateslerimiz, şöyle domates köşesi diyelim arkadaşlar burası. Domateslerimiz büyüdü. Saksımızın boyutunu şöyle hemen göstereyim size. Evet, şu bizim saksımızın boyutu. Yani çok büyük bir saksı değil ama dediğim gibi domatesimizi gayet güzel bir şekilde büyüttü. Arkadaşlar görüyorsunuz domateslerimizi hemen size gösterelim. Ee, şöyle ilk domateslerimizi gördük. Ee, daha sonra devam ettiğimizde bakın şurada devam ediyor domateslerimiz. Domates tutumlarımız çok güzel. Ee, bu çeri domates ee, ve evde saksıda demek ki domates yetiştirebiliyormuşuz. Şu da diğer domatesimizin saksısı. Onun da şöyle boyutuna bakalım. Yani burayı sanki bir domates bahçesi gibi yapıldı bu köşe. Burada üç dört kök domates var. Dediğim gibi ne yaptık bunlara? Şu ana kadar azotlu bir gübreleme yaptım. Onun dışında N P K dediğimiz gübreyle devam ediyorum. Kompost bir gübre. Nedir bu? Azot, potasyum ve fosfor arkadaşlar. Bu mutlaka olması gerekiyor. Bu gübreyi vermemiz gerekiyor. Şöyle diplerine ben bu gübreyi veriyorum. Yaklaşık olarak on günde bir bir çay kaşığı kadar veriyorum. Zaten dediğim gibi kompost bir gübre. O suyu verdikçe eriyerek bitkimize devam ediyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman bitkimiz nasıl? Bitkimiz şu anda evin içinde olmasına rağmen bakın hiçbir sıkıntı yok. Ee, hiç ilaçlama yapmadım buna. Onu söyleyelim. Hiçbir şekilde ilaçlama yapmadık. Ve e, evde dediğim gibi domates tutumlarımız da güzel. Bakın ilk e, şeyde dört beş dört tane tutmuş. Sonra devam ediyor. Tabii dediğim gibi hangisi nerede karıştı şu anda. Ama dediğim gibi gayet güzel. Bunların da inşallah kızardığını göreceğiz.
E, çeri domates güzel. Bundan sonra ben bahçemde de aynı şekilde çeri domates yapacağım. E, normal domates de belki olur ama ağırlık çeriye vereceğim. Çeri gerçekten yemesi de çok güzel. Verimi de çok harika. Yani şöyle bir saksıda bile arkadaşlar görüyorsunuz. Biz domatesimizi çok iyi şekilde yetiştirebiliyoruz. Daha devam edecekti ama ben uçlarını bazılarının kestim. Çünkü artık yerimiz yok burada. <laughs> Nereye kadar gidecek? O yüzden şu anki meyvelerini büyütsün yeter. Evet, istenildiği takdirde sevgili dostlar evimizde de domatesimizi, sebzemizi yetiştirebiliyoruz demek ki. Yeter ki nasıl yapacağımızı araştırıp güzel bir şekilde öğrenelim. Evet, bununla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, cevaplamaktan mutlu olacağım. Videolarımızı beğenip e, kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Şimdilik bu kadar. Kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.